Merhaba arkadaşlar, ben CapTaiNy. Arkadaşlar bugün sizlerle Klan Avı serimizden e, devam ediyoruz.
Gladio kazandı.
Oyunda e, ping var arkadaşlar. <clears throat> Abi sniper bıraktı beni. Neyse uzuna uzuna gideyim bari.
Bomba bölgelerini koru.
Abi tek yemedi. What the fuck?
Valla kardeş yala mesai yarra yedik artık. Tıraş da olamayız.
Nasıl doksan sekiz can? Abi oyunun ya küfür edeceğim şimdi ya. Zula Mobil nasıl?
Yarram gibi.
Güzel vurdu ha. Berkan Reis. Arkadaşlar yanımda Kemal abi var. Kurbağa kardeşimiz var. Ee, abi bu arada adamlar ikinci eli de alacaklar ha. Ben ilk elde arkadaşlar e, düştüm oyundan.
Bomba kuruldu.
İkinci yani video başladığım anda başladım. Anlamıyorum ki abi. Berkan Reis görmüyor musun Berkan? Oo.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar silahımı çektim. Ben B'deyim, şöyle B komutu atalım.
Bomba bölgelerini koru.
Tünelde adamlar vardı ama. Zar zor vurdum lan adamı. Ama telefon şarjda ya, donuyor birazdan.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
O kıçından kıçından yakaladım valla. Arkadaşlar e, comeback yapar mıyız ya iki sıfırdan?
Bomba bölgelerini koru.
Ne diyorsunuz? Yarın yazın arkadaşlar. iki dakika videoyu durdurun. Hemen yazın yorumlara. Ee, şöyle. Abi tünelde adam yok.
Oğlum adam A'ya girmiş.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Adam A'ya girmiş amına koyayım.
Roller değişiyor.
Ses kasmasak var ya. Arkadaşlar ee, gayet güzel gidiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Telefonum şarjlı şu anda. Şarjlı olduğum için F P S ee, düşüşü yaşıyorum. Drop yaşıyorum ikide bir. Drop giriyor telefona. B'den birisi açılsa keşke. Kemal abi midden girdiyse ben de. Oğlum ne oluyor lan?
Bir kişi Bomba kaldı. Kuruldu. Zula kazandı.
Adam bir saat lan üç yüz pingim varmış. Dur şarjdan çıkartayım telefonu da. üç yüz ping ne alaka ya?
Bombayı kur ve patlat.
Abi artık modemi de vantilatörün karşısına alıyorum. O da ısınıyor çünkü. Hava gerçekten sıcak arkadaşlar. Akşam şu anda saat e, saat on bir arkadaşlar. Hava soğuk normalde ama niye böyle e, çok sıcak gibi duruyor?
Bombacı.
Güzel bir bomba.
Lider katili. İki kişi.
B'den.
Bir kişi kaldı.
O da B'de.
Zula kazandı.
Oo güzel çaldık. Vallahi güzel çaldık arkadaşlar. Ee, kolay bir maç oldu ya. iki sıfırdan. Bu arada ben girdim zaten bir sıfırdı.
Bombayı kur ve patlat.
Ee, sonra iki sıfır yaptılar. Orada da sniper'ım vardı. Yani iki sıfırdan taarruz aldım gibi. Oo. Yapma be, yapma. Güzel bomba attı ama. Helal olsun, güzel bomba attı. A'ya güzel bomba attı. Kemal abi B'ye bomba kuruyor şu anda.
Bomba kuruldu.
Kemal abiyle biz taşıyoruz ya maçı.
Arkadaşlar F P S'i sol alttan görüyor musunuz? altmış yedi, altmış bir, altmış dört. Hep altmışın üstünde şu anda. Ee, bir ayar çektim telefon aslında. Bilmiyorum. Şu anda benim sadece internette sıkıntım var arkadaşlar. Telefonda bir sıkıntım yok yani. Güzel bir şekilde arkadaşlar beş iki kazanıyoruz.
Zula kazandı.
Karşı rakibin de ellerine sağlık. Ee, video olduğunu söylemedim ama duyarlar diye düşünüyorum. Biz e, klan avı videosu çekiyoruz zaten. Şimdi Kemal abi ben filan girdik. Kemal abimizin sevgilisi var. Yani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, beğenmişsinizdir.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.